Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum videolarımı özlüyorsunuz. Ama eğer yeni bir video gelince bildirimin gelmesini istiyorsanız hemen zil tuşunu açın. Sadece zil tuşu yetmez. Abone ve like da yeter. Biliyorsunuz artık okullar açıldı. Ve dün öğretmenim oyun hamuru istedi. Ve ben de ve biz de getirdik. Ve yanlışlıkla ben arkadaşımın oyun hamurunu bozdum. İçi kurumuş zannettim ama bozdum. Muhammed Ali senden özür dilerim. Şimdi Muhammed Ali'ye verdim dünyamı. Şimdi de sizlerle birlikte dünya yapacağız. İlk olarak malzemelerimiz. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil oyun hamuru.
Yeşil, mavi.
Yeşil, mavi oyun hamuru. Şimdi bu kırmızı, mavi, yeşil oyun hamurunu bir köşeye kaldıralım. Öncelikle sarı. Sarıdan ceviz büyüklüğünde bir oyun hamuru alalım. Şu kadar yeterlidir. Ondan sonra onu yuvarlıyoruz. Yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz. Sonra bir köşeye koyuyoruz. Sarıyla işimiz bitti. Sırada kırmızı var. Kırmızıyı da ceviz büyüklüğünden biraz daha fazla alıyoruz ki sarıyı kaplayabilsin. Şu kadar falan yeter. Şöyle açıyorsunuz öncelikle. Ve sonra sarıyı üstüne koyuyorsunuz. Böyle kapatıyorsunuz. Fazlalıklarını alabilirsiniz böyle. Şimdi şurayı da alıyoruz. Ondan sonra yuvarlıyoruz. Böyle. Şimdi şunları da bir içine koyalım. Şimdi sarıyla kırmızı bitti. Sıra mavi ile yeşilde. Yeşilden önce bir mavi gerekiyor.
Şimdi mavi oyun hamurunu aldıysanız elinizde yumuşattıktan sonra bir kısmını alıyorsunuz. Ondan sonra yine yuvarlıyorsunuz ve üstüne basıyorsunuz. Siz kalemle de yapabilirsiniz ama önce bastırmanız gerekiyor. Sonra bu kırmızı hamuru mavinin üstüne koyuyoruz. Kırmızıyı da kaplıyoruz. Şimdi üsttekilerden yine alalım. Üstteki fazlalıklardan kurtulmayı unutmayın. Şimdi bunu da yuvarlıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar burada sadece mavi bir dünya var. Yani sadece sularla çevrili bir dünya. Ama onun içinde insanların da yaşaması gerekiyor. Onun için yeşil oyun hamuru yardımına koşuyor. Bezelye şeklinde küçük küçük alın. Şu kadar. Yok, öyle değil, şu kadar. Koparıyorsunuz. Hızlıca. Ondan sonra yuvarlıyorsunuz. Burayı yavaş yapıyorum ki daha iyi yuvarlak olabilsin. Hepsini bir yuvarlayalım. En baştan. Yuvarla. Son iki tane kaldı. Onlar da bitiyor. Tamam. Şimdi parmaklarınızla hop bastırıyorsunuz. Dünyamızın üstüne koyuyoruz. Böyle devam edin. Ama sadece direkt şöyle koyuyorsunuz. Ve hafifçe bastırıyorsunuz.
Tamamıyla bastırırsanız dünyanız olamayabilir. Ve eğer eksik olursa da, eksik veya fazla olursa, eksik olursa biraz daha yapabilirsiniz. Bakın bende eksik oldu. O yüzden bir tane daha yapacağım. Bir tane de büyük tercih ettim. Çünkü burası büyük. Ve ben de büyük yaptım. Şimdi görüyorsunuz bu böyle. Şimdi bunu yuvarlayacağız. Yine her zamanki gibi. Ama içine geçecek şekilde önce bir yuvarlayalım. Yuvarlayın, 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 yuvarlayın. Ve işte hazır. Ama hemen kesmeyin. Önce kurumasını bekleyin. Ondan sonra kesebilirsiniz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın. Bunlar en önemlisi. Şimdilik bu video bu kadar. Hadi şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.